Dünya ötesi yolculuk, insan vücudunu uzayda beslemek. Uzay yolculuğu, mühendisliğin ve insan zekasının inanılmaz bir başarısı. Ancak uzay yolculuğunun göz ardı etmememiz gereken çok önemli bir yönü var. Astronotların nasıl beslendiği. Tıpkı bizler gibi astronotların da sağlıklı kalmak ve en iyi performanslarını göstermek için dengeli ve besleyici bir diyete ihtiyaçları var. Uzayın zorlu ortamında sağlıklı bir beslenme düzenini korumak daha da önemli hale geliyor. Doğru beslenme, astronotların zorlu görevleri için ihtiyaç duydukları enerjiyi sağlar. Ayrıca, ağırlıksız bir ortamda yaşamak için çok önemli olan kas kütlelerini ve kemik yoğunluklarını korumalarına yardımcı olur. Fiziksel ihtiyaçların ötesinde, yiyecekler bir astronotun ruh halinde de hayati bir rol oynar. Uzayda bile yemek, sadece beslenmenin ötesine geçer. Eve bir bağlantıdır ve geride bıraktıkları hayatın bir hatırlatıcısıdır. Uzay yemeği, dondurulmuştan ısıyla korunmuşa astronotların tam donanımlı bir mutfağın lüksüne sahip olmayabilirler. Ancak yemekleri tatsız ve sıkıcı olmaktan çok uzak. Uzay yemeği, püre haline getirilmiş yemeklerin tüplerde olduğu ilk günlerinden bu yana çok yol kat etti. Günümüzde astronotlar meyve ve sebzelerden et ve tatlılara kadar her şeyi içeren çok çeşitli bir menünün tadını çıkarıyor. Bu yiyecekler, uzaydaki güvenliğini ve uzun ömürlülüğünü sağlamak için özel olarak işleniyor. Yaygın bir yöntem, yiyeceklerin hızla dondurulup ardından vakumlu bir odaya yerleştirildiği dondurarak kurutma yöntemidir. Bir diğer yöntem ise yiyecekleri bakterileri öldürmek için yüksek sıcaklıklara ısıtmayı ve ardından hava geçirmez poşetlerde kapatmayı içeren ısı ile koruma yöntemidir. Meyve ve kuru yemiş gibi bazı yiyecekler doğal olarak uzun ömürlüdür ve minimum düzeyde işlemle uzaya gönderilebilir. Uzay yemeğinin çeşitliliği ve kalitesi sürekli olarak iyileşerek yemek saatini astronotlar için daha keyifli bir deneyim haline getiriyor. Sıfır yerçekiminde yemek bir denge sanatı. Uzayda yemek yemek eşsiz bir deneyim. Yerçekimi olmadan yiyecek ve içecekler uçar giderdi. Bu zorluğun üstesinden gelmek için astronotlar yemeklerini kucaklarına takılan veya duvarlara tutturulan özel tepsilerden yiyorlar. Sıvılar uzayda özellikle zordur ve damlacıklar oluşturma ve etrafta dolaşma eğilimindedir. Dökülmeleri önlemek için astronotlar içeceklerini pipetli poşetlerden içiyorlar. Zorluklara rağmen yemek zamanı genellikle sosyal bir olaydır. Farklı kültürlerden astronotların özel olarak hazırlanmış yemeklerinin başında bir araya gelmek ve hikayeler paylaşmak için bir fırsattır.
Lezzet ve dokunun ötesinde uzay yemekleri zorlukları. Uzay yemeği çok yol kat etmiş olsa da hala zorluklar var. Ana sorunlardan biri işleme sırasında lezzet ve dokunun kaybolmasıdır. Bir diğer zorluk ise yiyecek çeşitliliğinin sınırlı olması ve bu da menü yorgunluğuna yol açmasıdır. Astronotlar lezzet ve çeşitliliğin ötesinde kemik yoğunluğu kaybı ve kas kaybı gibi beslenme sorunlarıyla da karşı karşıyadır. Bilim insanları bu etkileri ortadan kaldırmak ve uzun süreli görevlerde astronotların sağlığını sağlamak için sürekli olarak yeni uzay yemeği ve takviyeleri geliştirmek için çalışıyorlar. Uzay yemeğinin evrimi, ilginç bir bilgi. Uzay yemeği, uzay keşfinin ilk günlerinden bu yana önemli ölçüde gelişti. 1960'larda dünya yörüngesinde dönen ilk Amerikalı olan John Glenn, bir tüpten püre elma püresi yedi. Günümüzde astronotlar karides kokteyli, lazanya ve hatta dondurma gibi çok daha geniş bir yelpazede seçeneğe sahipler.